Orada arkasına git, arkasına.
Abi önümüzden geçmiyor ya. Şu önümüzü boşaltabilir misiniz lütfen?
Uzman sensin.
Duran adam eylemleri devam ediyor ancak farklı bir boyuta geçti. Kendisi amuda kalkan adam görüyorsunuz. Dikine değil tersine duruyor Atatürk Kültür Merkezi'nin karşısında ve çevredekilerin de ilgisini çekiyor.
Abi şeyinden misin? Sen boşuna buraya gelmişsin. Sen boşuna gelmişsin. Medya buraya gelmez. Şu olsun buradan uzak durun. Gebertirim. Açık söyleyeyim. Gebertirim. Gebertirim.
Bir alkış alalım.
Niye?